Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber en kısa rengi seç oynuyoruz. En uzunda şu anda bu kız var. Bu diyeceğim. Şunu diyeceğim. En kısa bu. Şu an en aşağıda benim. Şu anda birinci bu kız. Ama ben şu diyeceğim. Of. Biraz fazla ama hala en aşağıda benim arkadaşlar. Bence turuncudur bence de. Şimdi ben bunu diyeceğim. Arkadaşlar bence biz kazanacağız. Şu an en iyi ben gidiyorum. Ay ben demeyi unuttum. O yüzden bana ekstra blok verildi. Çok yaklaştım. Aa, düşmüşüm. Arkadaşlar biz kazandık. Şimdi 20 saniye mola var. Ben buraya tırmanacağım.
Yanlış tırmanınca gelen pişmanlık hissi. Hop. Arkadaşlar gene ben kazanacağım kesin. Ben şu rengi seçiyorum. Şu anda bu böyle hayır diye bir çocukla aynı gidiyoruz arkadaşlar. Bence yeşildir. Evet. Şu an süperiz. Çok iyi gidiyoruz. Mavi diyorum. Oha. Bu kız en yukarıda. En aşağıda benim. Bu benden bir iki blok yüksekte. Bence budur ya. Arkadaşlar bakın birinciyim. Yippi. Ben hangi rengi ben de bu diyeceğim. Ben bunu diyeceğim. Ay keşke şu rengi seçseydim. Kahverengi seçtim ama. Hop. Evet arkadaşlar. Bence bu renk. Evet arkadaşlar. Turu ben kazandım. Şimdi tekrar. Evet. Arkadaşlar şu an en aşağıda benim. Görüyorsunuz değil mi?
Evet arkadaşlar, hala en aşağıda benim. Arkadaşlar şimdi burada arkadaşlar bende gözükmüyor. İnsanlar şu anda.
Ama aslında insanlar var arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Biz çok güzel gidiyoruz. Evet arkadaşlar, biz kazanacağız gibi. Ben bu renk diyorum. Arkadaşlar kesin batmıştır ona, ben kazanmışımdır. Bu renk. Aa. Ama haksızlık ki. Ben kazanmıştım arkadaşlar. Siz de gördünüz değil mi? Neyse arkadaşlar, en azından bir tur kazandık. Bazıları 0 tur kazanmış. Ama bu hile açtı arkadaşlar, gördünüz. O batmıştı ona tikenler. Gördüğünüz gibi şuradaki şeyler. Neyse arkadaşlar, biz tamamen süper gideceğiz. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bunlar benden kopya çektiler.
Neyse ben bunu diyeceğim. Bu olsun. Evet arkadaşlar, şu anda en altta biziz. Ama hala en altta biziz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu turda ben kazandım. 2 wins'im var. Arkadaşlar wins yani arkadaşlar şey demek arkadaşlar. Puan demek. 2 puan kazanmak demek. Puan kazanmak. Bunları geçiyor arkadaşlar. İnşallah bu turda ben kazanırım. Ben kendim olacağım. Bunu seçeceğim. Olsun. Olsun. En alta düşeceğiz. Düşeceğiz sonuçta. Evet. Evet arkadaşlar, gene birinci oldum. Arkadaşlar bakın ben için 600 şey oldum. 644 blocks oldum. 3'te wins'im var. Arkadaşlar İngilizcelerini anlamıyorsunuz. Brookhaven çevirisine bakın. Brookhaven diyorum ya. Google çevirisine bakın.
Şimdi ben bu diyeceğim. Arkadaşlar bakın en küçük renk buymuş. Sonra bu bebek şey gibi. Aynı. En büyük bu, sonra bu, bu, bu ve ben. Ben bu diyeceğim. Bu diyeceğim ben. Arkadaşlar son turu yapacağız. Sonra da video bitecek. Sonra bu, sonra bu ve bu. Arkadaşlar ilk, sonra bu, sonra da bu, sonra bu kız, sonra da ben. Kahverengi olsun. Tam kahverengi değil böyle. Kahverengi kırmızı turuncunun karışımı bir renk arkadaşlar. Yani ben bu kız aşağıda ama ben kazanacağım. İnanıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ben kazandım yine arkadaşlar. Bir tane kız vardı ya, eline atlı bakın. Şuradan göstereyim. Heh, bu arkadaşlar. O ikinci oldu. Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz o zaman. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Like, like, like.